Bizim Pınarbaşı İlçe Tarım Orman Müdürlüğü'nde görevli olan veteriner hekim meslektaşlarımız görev icabı çıktıkları bir ilçemizde Çakılkaya köyünde orada anaç koyun ve keçilerin tespitini yapıyorlar. Daha doğrusu tüm ilçelerde, yani bu Kayserimizin 16 ilçesinde de yapılmakta. Oradaki yetiştiricilerimizin teşvik alabilmesi için koyunlar ve keçilerinden, çünkü bakanlığımızın bununla ilgili teşvikleri var, sayıları tespit edilmesi gerekmekte. Fakat işte bu tespit yaptıkları sırada hekimlerimize yapılan sözlü ve fiili bir şiddet oluyor burada. Sayı ile ilgili bir durumda kaynaklı. Tabii veteriner hekim arkadaşlarımız, orada meslektaşlarımız görevini yapmaktalar. Onun haricinde başka hiçbir şeyi zaten yapmakla yükümlü de değiller ki. Bunu kamu hizmeti olaraktan yapıyorlar. Biz de burada veteriner hekim arkadaşlarımıza yapılan bu sözlü ve fiili saldırıyı odamız ve meslektaşlarımız olaraktan kınıyoruz. Şimdi bizim meslektaşlarımız halk sağlığını korumak, gıda güvenliğini sağlamak, hayvanlardan insanlara bulaşan 250'nin üzerindeki zoonoz hastalıklarının önüne geçmek amacı ile mesai mefhumu tanımadan, gözetmeden cansiperhane çalışan, hatta 7/24 itibariyle sahada aktif görev yapan bir meslek grubu. Dolayısıyla da hal böyle olunca tıpkı sağlık çalışanları gibi de meslektaşlarımız bazen kamu hizmetini yaparken veya kendi özel kliniklerinde bu hizmetleri yaparken veya bir hastaya gittiklerinde tıpkı sağlık çalışanları gibi sözlü ve fiili şiddetlere, saldırılara maruz kalmakta, yaralanmaktalar. Hatta ölümle bile sonuçlanan durumlar olup yaşamını yitirmektedirler. Bunun en yakın örneği bizim Yozgat ilçemizde bundan 1,5 sene önce veteriner hekim meslektaşımız Volkan Lale'nin kesimhanede görevini yapar iken orada hastalıklı kistatitli bir karaciğer imhasını gerçekleştirirken halk sağlığını korumak amacıyla orada bıçaklanarak öldürülmesi de bunun en yakın örneklerindendir. Tabii hal böyle olunca meslektaşlarımız özellikle resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun ile sağlık çalışanlarının tamamına yönelik uygulanan şiddetleri önlemek amacıyla ceza oranları arttırılmış, ancak ısrarla talep etmemize rağmen meslektaşlarımız yasa kapsamına dahil edilmemişlerdir.
Hal böyle olunca veteriner hekim meslektaşlarımız bu konuda mağdur olmakta. Bu yüzdendir ki veteriner hekimlere yapılan şiddetin artık son bulmasını diliyor ve biz veteriner hekimlerin de sağlıkta şiddet yasası kapsamına bir an önce alınmasını talep ediyor. Bunun altını çiziyoruz.